bin dokuz yüz kırk dokuz yılında Sivas merkezde doğdum. Lise bitene kadar Sivas'taydım. Lise bittikten sonra Jandarma Subay Okulu'na Ankara'ya geldim. Ankara'dan da okulu bitirip bin dokuz yüz altmış dokuz yılında astsubay olarak atandım. Türkiye'nin değişik yerlerinde, değişik illerinde ve ilçelerinde ilçe jandarma komutanı olarak görev yaptım. bin dokuz yüz doksan dört yılında İzmir Kiraz ilçesinden emekli oldum. Bu süre içerisinde üç çocuk babasıyım. Bir kızım, iki oğlum var. Çocuklarımın iki tanesi Ankara'da, kızım İngiltere'de. Biz de Yalova'ya geldik, yerleştik. Daha önce emekli olduktan sonra Bursa'da üç yıl Alkoçlar Otellerinde genel, genel müdürlük yaptım. Bilahare dört beş yılda yine özel sektörde Sevgim Grubun C E O'luğunu ve genel koordinatörlük görevlerini yaptım. iki bin altı yılından bu tarafa da Yalova'dayım. Yalova'da ikamet etmekteyim. Bu süre içerisinde Yalova'da dört Eylül Sivaslılar Dernek Başkanlığı, ayrıca Emekli Astsubaylar Başkan Yardımcılığı, Dernek Başkan Yardımcılığı ve şu anda da Anadolu Dernekleri Federasyonu'nun Başkan Yardımcısı olarak görev yapıyorum. Burada bulunduğum süre içerisinde iki siyasi partinin kuruluşunda yönetici olarak çalıştım. Kuruluşunda bulundum. Şu anda siyaset dışındayım. Şimdi şunu söyleyeyim. Bir defa kent konseyinin ne olduğu Yalova'da bugüne kadar anlaşılamamış. Ya da anlatılamamış yani. Ben mesleğe başladığımdan itibaren kent konseylerinin ne olduğunu az çok biliyorum. Niye? bin dokuz yüz doksan iki yılında kent konseylerinin ilk kuruluşunda ilçemde bulunduğum ilçede konseyin yöneticilerinden bir tanesiydim. Ben ne yapılması geldi gerektiğini biliyorum. Şimdi burada konsey, kent konseyi denince sadece orada bir kişinin olacağı diye bir insanlarda bir algı var. Bu böyle değil. Yalova'nın bütün dertlerini hem il makamında hem belediyede projeleriyle destekleyecek, orada bunları yaptırabilecek güce sahip olan bir kuruluş olarak görülmesi lazım. Siyaset üstüdür. Yani siyasete bağlı değildir. Ama maalesef Yalova'da bu böyle olmamış. Yalova'da kent konseyi belli bir siyasi grubun arkasında bulunduğu kişilerin orada istihdam edilmesi gibi bir hale gelmiş. İşin enteresan tarafı kent konseyinin bir maaşı falan da yok yani. Yani işte onu, onu söyleyeceğim.
Peki bu tartışma bu ne için?
Şimdi orayı kendilerine bir basamak olarak kullanmak istiyorlar. İşte acı tarafı bu. Bunun olmaması lazım. Oraya gelecek insanlar Yalova'yı çok iyi tanımaları lazım. Yalova halkının dertlerine deva olacak ellerinde projelerinin olması lazım. Biz ne yapacağız diye. Sadece biz Yalova'yı merkez olarak düşünmeyin.
Yalova'yı ilçeleriyle, köyleriyle, bucaklarıyla ve alanlarıyla değerlendirmeniz lazım. Yani bunu değerlendirdiğiniz zaman hakikaten kent konseyinin çok büyük bir görevinin olduğunu herkes anlayacaktır. Ancak bu olmamış. Şimdiye kadar bakıyorum ben işte aday olmamın sebebi de bu oldu yani. Çünkü ben bildiğim bir şeyde ya niye bu konsey bir şey yapamamış, niye Yalova'ya bir şey vermemiş? Bunu ortaya koymak için aday olduk. Bunun da tek yolu vardır. Halkın bütün dertlerini belli bir noktada birleştirip bunu il bazında ve belediye bazında çözecek projeleri önüne ortaya koymaktan geçer. Bunu yaptığınız takdirde siz bir kent konseyiyle işlerlik kazandırırsınız. Bunu yapmazsanız hiçbir şey elde edemezsiniz. Bunun için yani bugün revaçta olmasının sebebi biraz da benim bu olayların üzerine gitmemden oldu. Yani ilk açıklayan benim ama son açıklanmış gibi gözüktü. Halbuki ilk belediye başkanından konuşmadan önce de söyledim. Dedim ki bak siz seçilirseniz ben kent konseyi başkanlığına aday olacağım. Benim derdim burada elimdeki birikimi, bugüne kadar yapmış olduklarımı aktarmak. Bunu aktararak Yalova halkına bir şeyler vermeye çalışacağım. Yalova halkının sorunlarını çözmeye çalışacağım. Bunun için aday olacağım ben dedim. Vallahi hiç istemiyorlar. İsteseler zaten şunu söyleyecek, işte bunu demek istiyorum. İsteseler kim yapar diye buna bakmaları lazım. Yani bunu kim yapabilir? Bu güce kim sahiptir? Bunun e, bilgi birikimi, bunun liyakatı, bunun başarısı, daha önce yaptıkları böyle değerlendirilmesi lazım. Bunu değerlendirip aa, hakikaten ya bu Yalova'ya bir şey verir diye o adamın desteklenmesi, o kişinin desteklenmesi, o kişinin belli bir yola sokulması lazım. Ama bu yok. Valla ben şunu söyleyeyim, ben inanıyorum ki Yalova halkı ve bu Yalova'daki kent konseyini oluşturacak olan delegelerin oyuna hiç kimse ipotek koyamaz. Yani bu hangi siyasi şeyde olursa olsun. Herkes sağduyuludur, bakacaktır, mutlaka değerlendirecektir. Ona göre de bir oy vereceğine inancım var. Çünkü bugüne kadar hep bu hata yapılmış ama bundan sonraki kişilerin böyle bir hataya düşeceklerini düşünmüyorum. Çünkü bakacaklar, değerlendirecekler, ya bizim için bu kim bu işi yapabilir diye. Çünkü burada Yalova düşünülecek. Yoksa Ahmet, Mehmet, Veli, Ali değil. Yalova'ya ne yapılacak diye bunu değerlendirecek. Oradaki arkadaşlar da inancım şudur ki bunu değerlendirecekler. Yani yoksa bu Ahmet'in adamı, ben Ahmet'in adamına oy veririm derlerse Yalova kaybedeceğini benden daha iyi biliyorlar. Bir üç sene daha Yalova'nın kaybetmesini istiyorlarsa bunu bu şekilde değerlendirirler. Ancak şunu söyleyeyim. Niye yirmi altısından üçüne evrildi bu olay? Bildiğim kadarıyla bu işin başında olması gereken, bu işi organize edecek, yani şöyle söyleyeyim, kent konseyi seçimlerini yönlendirecek kişi Yalova Belediye Başkanı'dır.
Yani yönetmelik, Kent Konseyi yönetmeliği bunu icap ediyor. Ama gördüğüm kadarıyla şu andaki Kent Konseyi Başkanlığı'nın görevini yürüten arkadaşımız kendine bir vazife edinmiş. Bu yanlış. Yani tüzüğün aykırı bir olay. Ee, kendisine bir görev edinmiş. Kendisi hem aday olacak, hem delegeleri kendisi tanzim edecek, hem bunlar için gün verecek, hem bunlar için davetiye dağıtacak. Böyle enteresan bir olay ortaya çıktı. Bildiğim kadarıyla da Sayın Belediye Başkanımız bunun uygun olmayacağını değerlendirip bu böyle olmaz, ev sahibi benim, benim dediğim olacak diyerek bunu erteledi diye düşünüyorum. Benim düşüncem bu yönde ama bunun aksi var mı onu bilemiyorum. Ben böyle düşünüyorum. İnşallah da benim dediğim gibi çıkacaktır. Doğrusu da budur yani. Çünkü bunu yapacak olan, kent konseyini seçime götürecek olan kişi Yalova Belediye Başkanı'dır. Hayır, hayır, hayır. Bakın şunu söyleyeyim yani kent konseyi başkanının zenginliği bilmem nesi falan filan bunlar para değil. Yani para falan değil bu. Sadece proje önemli. Yani bu getireceği proje önemli. Yalova'ya ne verecek? Yani adam zaten sizi parayla finanse edecek bir durumda değil ki. Kent konseyi başkanının bir bütçesi yok ki para koyayım da ben bunu yaptırayım diye. Bu tamamen belediye başkanını rahatlatacak. Belediye başkanının göremediği, bilemediği projeleri çıkartıp getirip belediyede bunu uygulattırmaya çalışacak bir grubun olması lazım. Yani bunun içinde o başkan sadece kendisi değil. Başkan olan kişi şöyle çalışması lazım. Ben onu açıklıkla söyleyeyim de bilesiniz diye söylüyorum. Tüm kamu kurumlarıyla istişare yapması lazım. Siyasi partilerle birlik ve beraberlik içerisinde çalışması lazım. Sendikalarla beraber çalışması lazım. Derneklerle beraber çalışması lazım. <coughs> Sosyal <clears throat> politikalarla ilgili olan bütün bölümlerle çalışması lazım. Vakıflarla beraber çalışması lazım. Bunların hepsini harmanlayıp bunların içerisinden bir yürütme kurulu çıkartıp bu yürütme kuruluyla beraber Yalova'nın sorunlarına, Yalova'nın sorunlarını çözebilecek bir projeyi getirip bunun uygulanmasına çalışması lazım. Bugüne kadar bunu yapmışlar mı? İşte buna bakmak lazım. Maalesef bu yapılmamış. Bugüne kadar yapılan iş bu değil. Çünkü siz eğer bu birleştirmeyi sağlayamazsanız sizin getirdiğiniz proje her zaman kadük kalır. Onu söyleyeceğim şimdi şöyle. Şimdi projeyi nasıl uygulayacağınıza bağlı. Yani nasıl bir proje götüreceğinize bağlı. Bir de bunun yaptırım durumu nedir? Ben çok basit bir örnek vereyim. Şu ana kadar elimize alalım. Engellilerimiz var. Bugüne kadar herkes söylemişti. Engelli vatandaşların bir yerden bir yere gitmesi zor. İşte araçlarımızda şu yok, bu yok. Belediyeye işte bu projeye götürdüğün zaman bunun arkasında duracak. Diyeceksin ki kardeşim, toplu taşımalarda engelli vatandaşların bilecekleri şekilde asansörlü araba araçlarınız olacak.
Yani bunu oy kaybı değil. Bunu kendiniz düşünerek onu yapacaksınız ki o vatandaş rahatlıkla oraya binsin. Siz de yollarda görüyorsunuz yani minibüse biz insanları koltuklarından tutarak kaldırarak zorla bindiriyoruz. Yani buna meydan vermemek lazım. Bunun da dünyanın her tarafında belli şeyler var. Asansörler var. Çıkıyor, geliyor, adam üzerine biniyor, rahatlıkla biniyor, gidiyor yani seyahat ediyor. Çok basit bir olayını anlatıyorum. Yine gelelim size pazar yerler için. Bunlar parayla falan değil yani. İnanın parayla olan falan değil. Pazara gidin. Bizim satıcımız fiyat aynı. Bir şey diyor ki domates on lira. Hepsinde on lira. Ama arkasına çürükleri önüne iyilerini koyuyor. Sana da vermiyor. Sana çürükleri dolduruyor, götürüp alıyorsun. Yarısına atıyorsun. Kardeşim bunu önlemek belediyenin görevi değil mi? Ya bunun bir projesi olması lazım. Yok kardeşim böyle bir satış. Bunu engellemeniz lazım. Vatandaşa işte yol, faydası olacak şekilde. Yani çok basit şeylerden bahsediyorum yani. Bunlar parayla falan olan projeler değil. Alalım elimize bir Bayraktepemiz var burada. Hep hisseli tapu. Binlerce, haberiniz var mı bundan? Binlerce insan orada mağdur. Ya bir belediyeye bunu götüremez miyiz kardeşim? Ya şu planları bir değişik yapın da bu insanlar mal sahibi olsun, yer sahibi olsun diye. Kentsel dönüşüm diyorlar. Şuna kadar yapılan <coughs> hiçbir kentsel dönüşüm doğru değil. Çünkü burada yerinde ve ada bazında kentsel dönüşüm lazım. Çünkü burası il olmamış. Burası daha ilçe. Yani Yalova kent kimliğini kazanmamış. Siz bunu şimdiden bunu çözmeniz lazım. Yapıyorsunuz, alanlar açıyorsunuz. Vatandaşa diyorsunuz ki ya işte biz tarım alanlarını iptal ediyorsunuz. Arsa bazına getiriyorsunuz. Altyapısı yok, şunu yok, bunu yok, yolu gelmemiş, bilmem ne gelmemiş. Yerler açıyorsun. Ondan sonra vatandaşı buraya götürüyorsun. Günlerce onun yolu yapılması için uğraşıyorsun. Bunların işte belediyeye bunları hazırlayacak, bu projeleri takip edecek insanlar lazım. Köylerimiz yine aynı. Kadınlarımızı bakıyoruz. Kadınların iş istihdamları sıfır. Hepsi tarımla uğraşıyorlar. Bahçeleri var, şunu var, bunlar. Bunların hiçbirini değerlendiremiyorlar. Yapamıyorsun bunları. Bunlar parayla değil yani. İnanın bir projelerle yapılabilecek şeyler. Bunun ben örneğini şöyle söyleyeyim. İzmir'in Selçuk ilçesinin Şirince köyü var. Bilmiyorum giden var mı? Ben orada jandarma komutanlığı yaptım bu Selçuk'ta. Gittiğimde Şirince köyünün içerisinin asfaltlandığını gördüm. Bunun herkes şahididir. Dedim ki ya bir tarihi yer asfalt olmaz. Asfaltı söktük.
Orayı Arnavut kaldırımı, Arnavut taşlarını koydurtturdum. Oraya bir bayanların pazarlı yerlerini açtım. Giden varsa görmüştür. O benim emeğimdir. Biz onu orada uyguladık. Bunu yaptık ve şu anda herkes orada yapıyor. Oraya bir tane biz matematik okulu açtırdık. Aziz Nesin'in oğlunu oraya getiren benim. Yani biz bu mücadeleleri vererek geldik. Yine Yalova'ya gelelim. Anlatayım yani. Biz buraya başlamadan önce ben Emektar Subaylar Derneği'nde çalıştığım süre içerisinde ve dört Eylül Sivaslılar Derneği'ni kurduktan sonra burada o pandemi döneminde elli ailenin çocuğuna bilgisayar verdim. Ve bunu hiçbir vatandaştan bir kuruş almadan kendi imkanlarımızla verdik. Her yıl bayramlarda, şey, dini bayramlarda yedi yüz elli sekiz yüz aileye gıda yardımı yapıyoruz. Bak ben onu söylüyorum bakın. Şimdi ben bunu Sivas'ta derneği olarak yaptım. Ama bu imkanları diyorum ben şimdi elimde var. Bunları hiç değilse şimdi ben Yalova'ya yapayım. Ya bir şey olman lazım yani. Bir yetkili bir yerde olman lazım. Bunu yapabilecek gücü anlatman lazım. İzah etmen lazım. Biz bunu böyle yapıyoruz. Böyle yapılması lazım. Yani bu, bu şekilde olursa olmaz. Ben şimdi projeyi hazırlayacağım. Mesela şurada bakın. Kent Konseyi'nde şöyle bir grupların kurulması lazım. Kent kültürü, yerel tarih ve kültürel mirası tanıtma ve koruma kurulu kuracağız. Yani bu kentin bir defa adını koyacağız. Var mı? Yalova ne kenti? Bana söyleyebilir misiniz? Yalova sanayi kenti mi? Yalova turizm, Yalova bir sağlık kenti mi? Yalova bir spor kenti mi? Bunların biri var mı? Tabii işte bunları yapacağım diyorum işte ben bunun için mücadele ediyorum. Medyadan, basından tanıtım ve iletişim çalışma grubu. Medyayı, basını beraber hareket edeceğiz. Bunları içimize alacağız. Gelin kardeşim, biz Yalova'yı çözeceğiz diyeceğiz. Yalova'ya beraber hareket edeceğiz. Beraber yapacağız bunu. Hiç kimse bir tarafa kaçamayacak. Ben gelmiyorum diyemeyecek. Eğer Yalova ise dert, Yalova'nın çözülmesi ise beraber yapacağız. Biz bunun için şey yapıyoruz. Eğitim çalışma grubu yapacağız. Çünkü şu anda okullarımızda şeyler kaldırıldı biliyorsunuz. Bu e, taşımalı sistem. <coughs> Çocuklarımız aç gidiyorlar. Ne yapılıyor? Bana bir izah edin. Var mı bir çalışma? Yok. Bunun kolay yeri var mı? Var. Nasıl var? Şu anda biliyorsunuz tersaneler burada, fabrikalar burada ama bunların genel merkezleri hep İstanbul'da. Bütün katma değer İstanbul'a gidiyor. Burada çalışıyorlar, burada kazanıyorlar, oraya gidiyor. Kardeşim bunu önleyecek belediye ile beraber ortak bir çalışma yapmak zorundayız. Gelin kardeşim, siz buraya yapıyorsunuz. Gideceksin onların genel merkezlerine, C E O'larını bulacaksın, oturacaksın, projelerini götüreceksin. Diyeceksin ki ya arkadaş, evet bize bu kadar şey yapıyorsunuz. Bizim burada imkanlarımızdan faydalanıyorsunuz ama bize hiçbir faydanız yok. Gelin hiç değilse bir yıl, iki yıl, üç yıl şu çocuklarımızın servisini karşılayın veyahut da şunu yapın diye onları buna teşvik etmemiz lazım. Gitmemiz lazım. O projeyi oraya uygulatmamız lazım. Bunun için bir çalışma yapmamız var mı? Yapılmış mı şimdiye kadar? Yok. Bu yapılmayacak bir şey mi? Parayla mı olur? Hayır.
Diyaloglarla, konuşmalarla gitmekle olur. Biz bunların hiçbirini yapmamışız. Adam İstanbul'dan herkese yardım eder ama biz burada Yalova'ya bir, bir kuruşluk bir yardım almıyoruz. Bir tek yapılan bir kültür merkezi var şurada. Dinç Gökler'in yaptığı bir tek yer var. Yani onun dışında bir şey var mı? Yok. Bu kadar adam var. Bu kadar şirketler var, inşaat şirketleri var, şu var, bu var. Yalova'ya bir hiçbir şey yapmamışlar. İşte bunları bu işin içine sokmamız zorundayız. Bunlarla beraber hareket etmek zorundayız. Ulaşım ve trafik sorunu. Yalova biliyorsun trafik rezalet. Şimdi bakıyoruz arabalar çift şekilde park ediyor. Park ücretleri Türkiye'nin en pahalı park ücretlerine sahip bir yer. Ya bunu bir önüne ucuzlat. Adam oraya park etmesin. Yani ben şimdi getirip ben arabamı getiremiyorum yani. Arabamı buraya getirsem iki yüz elli liraya, bir günlük benim duruşum iki yüz iki yüz elli liraya mal olur. Halbuki elli lira olsa diğer şehirlerde olduğu gibi ben rahatlıkla getiririm oraya koymam. Otoparka korum. Niye oraya koyayım? Bunu da yapmıyorsun. Bunları yapmak lazım. Bunların çözülmesi kolay şeyler. Ve vatandaşın önünü açılması lazım. Ayrıca bu üç adlar denen biliyorsunuz marketler var. Ya her sokak başına, her şeye bir tane açılmış. Ya kardeşim sen bunun ruhsatını verirken biraz bakmıyor musun ya? Herkes açabilir mi ya? Dünyanın hiçbir yerinde böyle bir şey yok ya. Yapma kardeşim ya. Bunların önünü kes. Bak bu arada bunlar mobilya da satıyorlar. Elektrik de malzemesi de satıyorlar. Elektronik eşya da satıyor. E peki dışarıdaki benim mobilyacım ne yapacak? Benim elektronik eşya satan vatandaşım ne yapacak? Onun mağazası geri mi kalacak? Satamayacak mı? Yani o mağdur mu olsun? İşte bunların çözülmesi lazım. Bunlar için bir çalışma lazım. Bunlar, bunlar parayla değil yani bunlar bir proje gerektiren şeyler. Biz bunları anlattığımız zaman işte bir projeye bağlı olarak yapılacak. Hayır, niye unutmayacağımı söyleyeyim ben. Çünkü benim kimseye bir diyet borcum yok. Yani ben hiç kimseye bağlı çalışmıyorum. Yani ben oraya hiç kimse getirmiyor. Ben oraya Yalova halkı getirecek. Ben Yalova halkına karşı sorumluyum. Onun için hiçbir beklentim yok. Yani ben Nirvana'yı görmüş bir insanım. Ya ben bundan sonra şunu olayım diye bir şeyim yok. Yani ben bundan sonra ne milletvekili olmak gayem var, ne belediye başkanı olmak bir siyasi şeyim yok. Çünkü bunları hep yaşadım. En uç noktalarına kadar yaşadım. Onu çıkar vatandaşa böyle şahane anlatırım ki bir daha da o adam, o siyasetçi orada adım atamaz, orada da konuşamaz. Vallahi seçsin. Bak seçerlerse biz bunu yapacağız. Seçerlerse Yalova kazanacak. Seçmezlerse onlar kazanacak. Niye kaybetmem? Ben kaybetmem. Ben kaybetmem. Ben kazanırım, Yalova kaybeder. Ben bunu açık söylüyorum. Ben kaybetmem. Benim kaybetmem demek Yalova'nın kaybetmesi demek. Yalova kendisinin kaybetmesini göze alıyorsa buyursun yapsın.
Ben kazanırsam Yalova kazanacak. Çünkü benim bir beklentim yok. Yani başkalarının bir beklentisi var. Ben bir bir şey olayım diye. Ben hepsini olmuşum. Yani olabileceğim her şey olmuşum. Yani benim şu andan sonra, bu andan sonra benim şunu olacağım diye bir hevesim yok. Benim tek gayem birikimimi, ekmek yediğim, suyunu içtiğim Yalova'ya bir şeyler yapmak. Doğru değil. Sen bir şey yapamazsın. Ben de bir şey yapamam. Ben ekibimle yapacağım. Benim şahsımla bir şey değil. Ben bu ekibin içine kimler alacağım biliyor musunuz bunu yaparken? Ben oradaki yürütme kurulu benim için o kadar şey değil. Ben bunun içine baroyu alacağım. Ben bunun içerisine siyasi partileri alacağım. Ben bunun içerisine e, sendikalar koyacağım. Ben bunun içerisine vakıfları koyacağım. Ben bunun içerisine iki tane konfederasyon var. Bir tanesi Karadenizler, bir tanesi Anadolu Dernekleri Konfederasyonu. Bunlar iller içerisine almış durumda. Bunları alacağım. Ben bunun içerisine Çağdaş Yaşam Derneği gibi dernekleri alacağım. <clears throat> Ben bunun içerisine vakıfları alacağım. Yani hareket ederken Yalova'nın bütün birimleri bunun içerisinde olacak. Hepsi elini bunun içerisine değil. Kim almış? Güç birliğinde bizden kimse yok. Kendi adamlarını oraya koymuşlar. Orada, orada hiç kimse yok. Güç birliğinde kim var? Hangi projeyle gelmiş güç birliği? Bana bir anlatın. Hangi projesi var? Güç birliğinin bugüne kadar uyguladığı bir tane projeyi göster. Yok öyle bir şey. Ya proje bazında olacak bu birleşmeler. Ben çok basit bir örnek vereyim. Şimdi hafif raylı sistem yapalım diyoruz. Bir proje yaptınız, getirdiniz, koydunuz. Belediyeye dediniz ki belediye başkanına. Belediye başkanı da bunu canla başla yapmak istiyor. Hayır, hazırladınız. Ankara'ya gidecek. İktidar partisi de gidecek. Muhalefet partisi de gidecek. O partilerin bütün yetkilileri gidecek. Ankara'ya gittikleri zaman diyecekler ki kardeşim biz buraya siyaset yapmaya değil, Yalova'nın sorununu çözmeye geldik. Vallahi biz uğraşacağız. Başlamak bitirmenin yarısıdır. Başlayacağız, göreceğiz. Ben şunu söylüyorum. Eğer Yalova ivme kazanmak istiyorsa, Yalova kimlik kazanmak istiyorsa, Yalova bir adım daha ileri gitmek istiyorsa, Yalova ne kent olduğunu kabullenecekse, Yalova halkı belli bir noktaya gelmek istiyorsa karşılarında biz adayız. Biz geldiğimiz zaman bunu görecekler çok kısa zamanda. Bunları ben uyguladım. Çünkü bunun örneğiyim ben. Ben bunları bugüne kadar uyguladım, yaptım. Çok basit, hiçbir şeyim olmadan burada Emekli Astsubaylar Derneği ile ve Dört Eylül Sivaslılar Derneği olarak burada okulların herhalde tahmin ediyorum bir dört beş ana okulun tamamına atkı ve bere dağıttık çocuklarına. Demin söylediğim gibi gıda yardımı yapıyoruz. Şunu yapıyoruz, bunu yapıyoruz. Ve onlara bazı imkanlar tanıyoruz. Mesela e, hukuki olarak yardım ettiğim insanlar var. Adam adliyeye gidemiyor, bir dilekçe yazamıyor, bir avukata ulaşamıyor. Biz bunlara da yardım ediyoruz. Bunlar orada yaparken burada bunu niye yapmayayım ben?
Bunu yapabilecek güce sahibiz. <coughs> Onun için de adayız. İnşallah hayırlısıysa olur. Hayırlısıysa bize nasip eder. Ama eğer Yalova derse ki ya arkadaş biz bugüne kadar kaybettik, şimdi bir kazanalım diyorlarsa önlerinde güzel bir aday var. Onu düşünürler diye düşünüyorum. Saygılar sunuyorum hepinize.